Manavgat'ta on beş Mart Pazar günü meydana gelen kazada kamyoneti hurdaya dönen ve kaza sonrası diğer araç sürücüsüyle diyalogları, özellikle zavadanak sözüyle bir anda fenomen olan Bekir Varol, geçtiğimiz bayram bir hayırseverin araba sürpriziyle çifte bayram yaşamıştı. O sürprizi yapan kişinin iki bin on yedi yılında şans oyunlarından on beş milyon iki yüz elli bin T L kazanan Murat Tokmak olduğu ortaya çıktı. Bekir Varol'u ilk olarak ziyarete giden ve internette marul kafa olarak tanınan fenomen Mehmet Yıldırım, durumu milyoner arkadaşı Murat Tokmak'la paylaştı. Varol'a sürpriz yapma kararı alan ikiliden Tokmak, internetten satışta gördüğü Varol'un arabasını satın alıp ilk olarak tamirden geçirdi, ardından kendisine ait otokaplama ve aksesuar dükkanına getirdi. Burada Varol'un kamyonetini yeni bir görünüme kavuşturan Tokmak, aracın üzerine de Varol'un olduğu resmi bastırdı. Tokmak'ın yaptığı sürprizi görünce neye uğradığını şaşıran Varol, bayramda iki sevinci birden yaşadı. İnternette izlediği video sonrası Varol'u tanıdığını ve onun yüzünü güldürmek için arkadaşı Mehmet Yıldırım'la birlikte böyle bir karar aldıklarını ifade eden Murat Tokmak, Varol'un başta kendisine inanmadığını söyledi.
Şöyle bir şey, Marol beni aradı. Ee, böyle böyle bir zavadak dayı var dedi.
Hı hı.
Hani kaza yapmış dedi, gerçekten kaldığı yerler falan filan anlatınca.
Hı hı.
Ben dedim Marol, senin olduğun bütün projelerde ben olurum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten çok delikanlı bir insan benim için. Ve doğru yaptığına çok inandığım bir insan.
Hı hı.
Dedi ki araba almamız gerekiyor. Ama dedi bunun dedi hani kendi arabasını yaptıralım. Ben dedim ki çekici gönderiyorum, yaptıralım. Zavadak dayı da dedi ki ben arabayı sigortaya verdim, parasını alacağım.
Hı hı.
Tamam dayı dedik, o zaman sana yeni araba alalım. Ofisime geldiler, tanıştık. Dedim dayı sen alalım. Ya Murat dedi bak herkes alalım alalım diyor ama dedi. Hiç görüntüde bir şey yok.
Hı hı.
Dayı dedim bak ben o insanlardan değilim.
Hı hı.
Ben eğer bir sözü bir kere verdiysem ben yerine getiririm. Ve konu dedim.
Senin biliyor mu milyoner olduğunu var?
Hayır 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 kesinlikle bilmiyor.
Bilmiyor.
Hayır kesinlikle bilmiyor. Ben burada işletme sahibi olarak biliyor beni.
Hı hı. Hı hı.
Marol dedi ki abi alalım yapalım. Güzel bir şekilde dayıma bir hayır olsun, iyilik olsun diye yapalım. Tamam dedim Marol, sıkıntı yok benim için, yaparız. Sen bu projeyi bana getirdiysen ve biz bunu Allah rızası için yapıyoruz.
Hı hı.
Bir reklam talep etmeden, bir şey yapmadan istiyoruz.
Evet.
Yapalım tamam dedik. Arabasını gittik, aynı gün arabasını bulduk sahibinden nokta com'da.
Evet.
Antalya'da bir adamdaymış araba. Allah'tan başka bir yere gitmedik. Gittik pazarlığını yaptım. üç kuruş para üstüne koyarak tekrar arabasını getirdik buraya. Dayı gözleri böyle parlıyor. O insanın o mutluluğu var ya, her şey çok bedel.
Evet. Evet.
Arabasını aldık. Dayı dedik hani ne yapalım? Ben dedi sana bırakıyorum Murat dedi. Hani bunu yapmayan insanlar vardı. Sen bir günde bu hale getirdin dedi.
Hı hı.
Tamam dayıcım dedim. Bayramdan önce cuma günü sana arabanı teslim edeceğim dedim. Hangi renk kaplama istiyorsun? Sarı istiyorum dedi. Tamam eyvallah.
Evet.
Geçtik, kaplamasını yaptık. Koltuklarını değiştirdik. Koltuk kılıfı, teyiptir bilmem nedir. Çalışmayan bütün aksamlarını yapıp dayımıza teslim ettik. Cuma günü iki bayramı bir arada yaşadı.
İki bayram arada yaşadı.
Bizim için hani bu konuda bize vesile olan zaten Marol.
Da.
Araç toplam maliyetini e, abartılı söylemek gerekmiyor. Yapılan işler belli.
Hı hı.
Hani biz e, iki, yani otuz yedi otuz sekiz milyara mal oldu yani bize.
otuz yedi otuz sekiz milyon mal oldu.
Aynen.
Ee, sonradan öğrendi mi, hala biliyor mu senin milyoner olduğunu falan?
Hayır, bilmiyor.
Hala bilmiyor.
Hala bilmiyor. Bilmez ve gerçekten dayıma da buradan saygılarımızla gerçekten seviyoruz kendisini de.
Bir mesaj.
Beni arayıp Murat nasılsın? Yanlış anlamazsan seninle konuşmak istiyorum deyip de e, halimi hatırımı soran insan. İlk insan.
Evet.
Yani bir insana iyilik yapıp da ya yaptı hadi güle güle değil. Dayı gerçekten adam gibi adam.
Hı hı.
Beni arayıp da halimi hatırımı sorup sesini duymak istedim diyen tek insan benim için.
Özel.
Çok güzel bir yerlere gelmeye çalışıyor. İnsanlara çok temiz kalbi var. Çok çabuk inanıyor.
Hı hı.
İnan ben hani ben insanlar hakkında kimseyi kötüleyemem. Çünkü benim haddime bile değil.
Hı hı.
Dayının bir mesleği var. Gün ısıcı kendisi.
Evet.
Ben olsam mesleğimle hem bu fenomeni yakalamışken devam ederim, yoluma bakarım.
Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim, bu yola geçtim. Adam beni çarptı. Zavadak dedi. Ben de o heyecanla şeyle vardım gittim köye doğru, şurada durdum. Baktım teker de yok arabada. Ama tamam ben belki e, alkollü olabilirim de bu arkadaş neyin ecelinde?